Evrim teorisine karşı olmamızın nedeni e, komünizmin, faşizmin ve e, Birinci Dünya Harbi'nin, İkinci Dünya Harbi'nin kökeninde e, bu teorinin olduğunu görüyoruz. Ve yani üç yüz elli milyon insanın kanının akmasına, bir milyara yakın insanın sakat kalmasına, milyonlarca çocuğun öksüz yetim kalmasına ve en vahimi insanların kalbinden sevginin, şefkatin sökülüp alınmasına sebep olmuştur. Bunun açık ispatı vardı. Dışarı çıktığınızda kimse kimsenin yüzüne bakamıyor. Dünyanın neresine giderseniz gidin herkesin yüzü yerde. Ve kimsenin yüzünde sevgi ifadesi, mutluluk ve e, neşe ifadesi bulamıyorsunuz. Halbuki insanların gözünde tutku olması lazım, sevgi olması lazım, Allah aşkı olması lazım. Bu coşku insanların kalbinden alındı. Ve dolayısıyla e, çok büyük bir tahribat meydana geldi. İnsanların kimi intihar ediyor, kimi kavgaya gidiyor. Mesela bakın benim canım kardeşlerim bile e, işte niye böyle bir tartışma ortamına giriyoruz? Yahut niye e, işte sağcıyla solcu konuşabiliyor gibi bir mantığa giriyorlar. İşte bu Darwinizmin bize getirdiği felakettir. Halbuki her düşünceden herkes birbirine görüşür, konuşur. Yine kardeştir. Allah onları öyle yaratmıştır. Ve düşüncelerinde de özgürdürler. O düşüncelerinden dolayı da biz onlara saygı duyarız. E, meydana gelen tahribat çok önemli. Yani mesela Mao diyor, Çin komünizminin e, kuruluşunun e, kökeninde Darwin ve evrim teorisi vardır diyor. Çok açık söylüyor. Troçki'nin izahlarında var, Lenin'in izahlarında var, Mussolini'nin izahında var, Hitler'in izahlarında var. Hepsi Darwin'e dayandırıyorlar. Yani dünyada muazzam bir tahribat meydana getirmiştir. Ve ateizmin dünyada yayılmasına sebep olmuştur. Bu yönüyle Darwinizme tabii ki bir Müslüman olarak karşı.